Herkese merhaba, ben Zeynep Bayar. Bilmenizde Fayda Var'ın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Teknoloji haberlerine doyacağımız podcast serimize başlıyoruz. Meta'dan yapılan yazılı açıklamada yapay zeka dil modeli Llama 2'nin yeni sürümünün araştırma ve ticari kullanım için açık kaynak olarak ücretsiz şekilde kullanıma sunulacağı belirtildi. Açıklamada bugünden itibaren Llama 2'nin Azure AI model kataloğunda kullanıma sunulacağı ve Microsoft Azure kullanan geliştiricilerin içerik filtreleme ve güvenlik özellikleri için bulutta yerel araçlardan yararlanmasına olanak tanınacağı bilgisi paylaşıldı. ABD siber güvenliğe ilişkin yeni programını duyurdu. Gelin hızlıca haberin detaylarına gidelim. ABD yönetimi Amazon, Best Buy, Google ve Samsung Electronics gibi şirketlerle siber saldırılara karşı daha güvenli akıllı cihazların belirlenmesine yönelik siber güvenlik etiketleme programını duyurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Amerikalı tüketicilerin siber saldırılara karşı savunmasız olan akıllı cihazları daha kolay seçmelerine yardımcı olacak yeni programın detayları paylaşıldı. Öte yandan açıklamada ABD siber güvenlik işaretinin buzdolapları, mikrodalgalar, televizyonlar, iklim kontrol sistemleri ve fitness cihazları gibi yaygın kullanılan akıllı cihazlarda siber güvenlik çıtasını yükselteceği aktarıldı. Sırada İspanya'nın Amazon ve Apple'a kestiği ceza haberi var. İspanya Ulusal Rekabet Kurulu tarafından yapılan yazılı açıklamada Amazon ve Apple gruplarına bağlı olan farklı şirketlere çevrim içi pazarda rekabete ilişkin belirli kısıtlamalar uygulamak nedeniyle toplamda 194 milyon 150 bin euro para cezası verildiği bildirildi. 31 Ekim 2018'de Amazon'un Apple'ın yetkili satıcısı olma koşullarını belirleyen bir protokole imza attığı belirtilen açıklamada bunun İspanya'da rekabeti kısıtlayan bazı maddeler içerdiği kaydedildi. ABD'li ilaç şirketi Johnson & Johnson, enflasyonu düşürme yasasının ilaç fiyatlarını düşürmeye yönelik yeni yetkileri nedeniyle ABD yönetimine dava açtı. Açıklamada ilaç üreticilerinin yasanın hükümet tarafından dikte edilen şartlarını kabul etmemesi durumunda seçilen bir ilacın günlük satışlarının %1900'e varan büyük cezalarla karşı karşıya kalacağı ve bu durumun hastaların yaklaşık %40'ını gerekli ilaçlardan mahrum bırakacağı aktarıldı. Gıdada israfı önlemek için Brüksel'de alınan harika bir haberle veda ediyoruz. Brüksel Bölgesi hükümetinin israfı azaltmak için aldığı kararla 1000 metrekareden büyük süpermarketler satılmayan ancak son kullanma tarihleri yaklaşmış gıdaları 2024'ten itibaren yardım derneklerine bağışlamak zorunda olacak. Diğer taraftan yeni yasal zorunluluğun şehirlerdeki yaklaşık 100 süpermarketi bağlayacağı bildirildi.
Brüksel'deki ortalama bir süpermarketin her ay yaklaşık 1 ton tüketilebilir haldeki gıdayı bağışladığı ancak bazılarının ise halen ciddi miktarda gıdayı çöpe gönderdiği belirtiliyor. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.